Kaç aydır yoktum. Bir ay falan oldu. Bilmiyorum, böyle ya ara vermeye başladım işte. Bu arada 1000 abone olduk. Çok teşekkürler. Bol bol video gelecek artık, yani uzun video. İşte geçen yaramaz çocuklar atmıştım. İnşallah İsnovix <laughs> kızmaz. Ehem ehem. Konuya gelelim. Yaramaz çocuklar uzaydan geri döndü ve bir büyücüyle, büyücü değil lan, cadıyla karşı karşıya olacaklar. Kim yenecek acaba? Cadı diyorsanız, yaramaz çocuklar mı diyorsunuz, cadılar mı? Bilmiyoruz. Bence cadılar yener. Ya da bence yaramaz çocuk. Hadi laf uzatmadan geçiyoruz abiler. Kardeşim sonunda uzaydan kurtulduk ya, of. Neyse ben televizyon izleyeyim bari. Ha bu arada arkadaşlar çok donuyor, ona haber vereyim yani. Neyse. Başlayalım. Evet ya, sonunda kurtulduk şundan ya, of. Orada uzaylılarla karşılaştık ya. Bu ne ya? Herkesle savaşmak zorunda kaldık ya. Bu ne? Evet kanka. Geri dönme... Ne kankası ya kardeşim? Geri dönmemiz iyi oldu. Oh neyse. Ben odama gidiyorum, yatıyorum. Ha git git. Neyse ben de dışarıya çıkayım bari. Arkadaşlar dediğim gibi dokunmatikliği mükemmel. O yüzden bunu sildi. Şeyi. Dayanmamız gerekiyor. Neyse devam edelim. Diğer kişi öldü. Yapma yapma, ne olur. Ne olur yapma. Hayır. Ne oluyor? Bacağım. Hemen eve geçeyim. Az önce cadı vardı. Cadı, cadı, cadı adamı öldürdü. Bizim evimize girmesin şimdi. Hey, arkana bak. Al bunu.
Oo, reflekslerim iyidir. Oğlum çocuğun refleksleri var ya, mükemmel mükemmel. Arkadaşlar cadı öldü ya şimdi. Cadı öldükten sonra şimdi bak cadı dirilmiyor. Büyücü geliyor ama büyücü onları koruyor. Ona koruyucu bir canavar veriyor. Aynı bir tane Minecraft parodilerin bir bölümü gibi düşünün. Bir tane anladınız siz işte. Anladınız. Buraya bak evlat. Buraya bak. Onları koru. Onları koru. Çünkü onlar bizim geleceğimiz için çok önemli. Onları zor anlarında bırakmayacaksın. Onları sonsuza kadar koru ve onları ölümden uzaklaştır. Onlar yaşı bitene kadar onları koru. Ben kaçar. İçine girer. He, kendimi çok güçlü hissediyorum. Sanki bu masayı parçalayabilirim sanki. Çok güçlü hissediyorum kendimi. Neyse. O cadıdan kurtulduk ya. Artık dışarıya çıkabiliriz. Özgürüz yani. Ben cadıyı öldürdüm. Cadı aslında çok da zor değildi ya. Bir tane pırt yaptın mı öldü. Zaten cadılar böyle gerçek değil ki. Cadı dediğin o cadı de bu arada ne oldu lan? Niye kırıldın? Buraya bak lan trak. Efendim? Bana efendim demeyeceksin lan. Bana patron diyeceksin. Hayırdır lan sen? Bak bir tane vurduğum sen uzaydasın ha. Oğlum sanki çok mu güveniyorsun? Peki sen mi çok güveniyorsun kendine? Oğlum bir tekme atarım mı görürsün ha kim kendine güveniyormuş. At lan. Hayır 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 hayır, olamaz olamaz. Sıçtık galiba. <laughs> Benim kardeşime sataşmayın. Gidiyorum şimdilik. <laughs> Böyle adam olun. Canavar sizi böyle ezer, anladınız mı? Canavarım benim. Aslanım benim be. Neyse. Siz de böyle bir daha iki sefer adam olun. Canavarın onların karşısına durabilir. Ama benim asla duramaz. Hey canavar! Al bunu. Sen de. Al bunu. Al bakayım. Bu tekmeyi hak ettin. Bir tane de şundan atayım. Sen iyi bir dayağı hak ettin çocuk. Bam. Kıçına bir tane vurdum mu zaten kemiğin kırıldı. <laughs> Vallahi da billahi de bu canavarın karşısında hiç kimse duramaz. Acaba bu canavarı kim verdi? Çok iyi ya. Neyse birazcık gezeyim ya. Hayır olamaz. Ah, kaydı kapatmamışım. Bam bam. Al bunu. Bir dahaki sefer dikkatli ol, yoksa bir daha dikkatli olamazsın. Cennette dikkatli olursun ancak. Ya da cehennemde. Onu Allah bilir. Al bunu.
Dur boşaltalım. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Böyle videoların devamını istiyorsanız like atmanıza gerek yok. Çünkü devamı gelecek. <laughs> Neyse, kaydı kapatıyorum. Görüşürüz. Yani ben sizden like falan istemiyorum. Sizden eğlenme... Tamam, like atın da. Ha, ama yani sizin eğlenmeniz de güzel benim için. Yani ben de bu YouTube açıkçası söyleyeyim böyle, bilmiyorum söyleyeyim mi söylemez ya anlat ya, duymak istiyorsanız duyun buradan. İşte ben bu YouTube'a sizi eğlendirmek için ve doğru söyleyeceğim, para kazanmak için de. Yani para için herkes önemli. Herkes bu işi para için yapıyor tabii ki. Yani bazıları ben sizi eğlendirmek için yapıyorum. Herkes para için yapıyor. Çünkü para bize için önemli yani. Yani mesela plaket aldınız. Ne sevinirsiniz değil mi? Böyle daha bol bol videolar atarsınız değil mi? O yüzden bak, para gelince insanın bu işi yapası daha çok geliyor. Hem iş kolay hem de ama biraz emek gerektirir. Mesela ben bu videoyu zorla yaptım. Şimdi bak, ben bu videoyu zorla yaptım ya. Bir de animasyonlar koyacağım böyle komik komik. İşte öyle video olur. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah emanet.